Merhaba arkadaşlar.
Creative Galaxy'nin diğer bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl claim atılır onu göstereceğiz. Bizim sunucumuzda tabii ki de.
Evet.
He.
Evet. Böyle bir dakika kısa bir özet geçelim mi? Altın kürek. Sağ tıklıyorsun. Sağ tıklıyorsun. Bitti.
<laughs>
Hadi anlamayanlar için daha detaylı anlatalım şimdi. Örneğin Sakar git.
Evet.
Örneğin burası birinci köşemiz olsun. Tamam mı? Şimdi nasıl sayacağınızı da öğreti- öğretiyorum. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tarafı on yaptık. Yaptık mı? Yaptık.
Yaptık mı? <laughs> Dur, bilmiyorum, yaptık mı?
Tamam. Şimdi bak burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne oldu? Bir tarafı on oldu. Diğer tarafı da on oldu. Yani on çarpı on arazi yaptık şu anda.
Evet, bunların köşelerinden. Dur ben göstereyim. Şuna sağ tık yapıyorsunuz, diamond oluşuyor. Sakın bunu kırmayı denemeyin. Diamond block değil bu. Lütfen. Sordunuz bu soruyu zaten. Daha sonra blok var. Buna da tekrar sağ tıklıyorum.
Oraya değil. Ha.
Gördüğünüz gibi hiçbir alt olmadı.
Çünkü küreği elinden bıraktın dingil.
Evet, küreği elinizden bırakmayın. Tekrar sağ tıklıyorum.
Aa.
Tada! Tavşanım da oldu, ne güzel. <laughs> Bu arazi benim oldu.
Şu an şahsen admin olarak bile kıramıyorum yani.
Bu arazinin içinde aynen bu arazinin içinde e, sandıklarınızı açamazlar.
Size zarar veremezler.
Evet. <laughs> Yani bu kadar basit.
Hayvanlarınıza zarar veremezler.
Anlaşılmayacak bir durum yok.
Yani anlaşılmayan başka bir şey daha ekleyelim istiyorum. Şimdi siz sürekli bize bir şey yazıyorsunuz. Yani şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır, işte nasıl para kasarım. Sunucu ile ilgili bilmeniz gereken iki tane komut var. İki. Birincisi var yardım. Yarım yazdım.
Baş warp yardım. Warp yardım kısmı burasıdır arkadaşlar. Burada nasıl tarla yapılır? E, tarla ana para kazanma olayıdır bu arada. Çok soru geldi bu konuda ve bunu yazdık her yere. Neyse. O konuya girmeyeceğim. Sinirliyim.
Hani bakın burada kaktüs tarlası var örnek.
<laughs> Burada komutlar. Burada yazılar var. Girip okuyun.
Bakın. Bir dünya yazı yazdık. Sonrasında spam yazan. Bak eline bir güzel kitap geliyor, cep kitabı.
Cep kitabı geliyor. Bu kitabı okuyun arkadaşlar.
Bunu okuyun.
Lütfen. Süslüye yazmadık bunları. Burada yazan şeylerin aynısını gelip bize soruyorlar ya.
Tamam. Bunu da bir nebze olsun kabul edilebilir görüyoruz. Hani okumak isteyebilirsin. Biz cevaplıyoruz diye sormak isteyebilirsin. Bunlar normal şeyler. Ama sorarken de bize slash ticket new komutuyla ulaşın.
Çünkü siz normal yazdığınız zaman chat tam bir kaosa dönüşüyor.
Evet.
O kadar çok yazıyorsunuz ki hani hangi birine cevap vereceğiz? Ya verdiğimiz cevaplar karışıyor. Hani adam bana mesela soruyor birisi, itemlerim düşer mi?
Evet.
Sonra başka birisi orada bir şey soruyor. on çarpı ondan büyük olabilir mi arazi? Ben on çarpı ona evet diyorum. Adam yanlış anlıyor. Çıkıyor ondan sonra pvp falan yapmıyor. Yani
Evet, yanlış karışıyor. Ticket sistemini kullanın.
hani her şey karıştı, çorba döndü. <laughs> Çorbaya döndü bugün. on yedi oyuncumuz oldu ilk günden.
Ne oluyor lan burada? <laughs> Zindan yapıyor ya. Ee, bugün sunucumuz güzeldi. İlk açılış, ilk gündü bugün. on yedi sunucudan, on yedi sunucu, on yedi oyuncudan fazlaydı sanırsam.
Aç şu kapıyı. Aç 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 aç.
Gayet güzeldi. Oyuncular vardı. Şu an birazdan sunucuyu kapatacağız. Gece saat, e, ona geliyor. Akşam daha doğrusu ama ilk gün yani bu kadar oyuncu var. Gayet güzeldi. Desteğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Hepinize teşekkürler. Şu anda bir oyuncu evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Zindan yapıyor. O zaman bir sonraki videoya kadar esen kalın.
Esen kalın.